Duydun sen ne dedin Sin hanımefendi? Ne dedin?
Arabayı pırıl pırıl yaptım. Yarın okula gidince pırıl olsun diye.
Vay vay vay.
Pırıl pırıl.
Teşekkür ederim. Güzel yıka, tamam mı?
Tamam.
O yola çıkma ama bu tarafı sen, o tarafı ben. O tarafı arabalı çünkü. Arabalar geçiyor. Sen bu tarafları sil evladım.
Ama ben de yanları şeyleri
Tamam, bunu anladım annem. Sen içecek yerleri yap bakayım. Ha, güzel güzel.
Ben bu sadece bu camları yapabiliyorum.
Tamam, sen şu kapotayı da yap. Aşko.
Hangi kapatayım?
İş çok be. Bu kapota bak. Yıka, sil be. Allah Allah, iş mi yok be? Hmm, mis gibi. Ben şöyle bakayım. Arabalar yok. Gelebilirsin biraz daha buraya. Silmek için gelebilirsin. Güzel güzel sil bakayım. Oo, onun rengi de güzelmiş. Tozdan görünmüyormuş. Bre bre bre. İrem. Bunun rengi güzelmiş ya be. <laughs> Bunun renginden ne olmuş? Tozdan görünmüyor. Sil anneciğim. Çünkü kurban oldum evladıma. Yola çıkmıyoruz, araba gelayi. Hı. Hı. Önceki sonraki hali olacak. Harika benim kızıma. Oh oh, mis gibi yapıyor benim evladım.
Ben de sileceğim.
Buna batırma aşkım.
Sildin mi annem?
Sildim ama batırdım.